Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona, herkes de sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da, vur hadi elini sabuna.
Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna.
Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna.
Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi elini sabuna. Dar geldi sana korona. Herkeste sıçtı donuna. Çek çek dünyanın kahrını da vur hadi.